Dalgasız bir deniz ve güneşli bir günden herkese merhaba. Bugün balık tutmak için iyi bir gün. Evet dostlar, bugün Fish It Up isimli oyundayız. Bugün balık tutacağız. Çok eğleneceğiz. Yani değişik hobilerim olduğunu söylemiş miydim bilmiyorum ama bu da hobilerim arasında. Oyunu daha önce biraz oynamıştım. Hemen size göstermek istiyorum. Burada özel türleri bulmaya çalışıyoruz. Yine Brainrot oyunlarındaki gibi değişik enderlikte değişik türler var. Değişik bölgeler, değişik yerler var. Yani binlerce çeşit balık var. İtemlerime bakın. Şu an bunlar bende olan balıklar. Hepsi sıradan ve aynı balıklar. Ama daha güzellerini sizlerle birlikte şimdi tutacağız. Bakalım neler tutacağız. Yem olarak Midnight Bait ve olta olarak da Damascus Rod kullanıyorum. Bunlar gerçekten iyi itemler. Dediğim gibi daha öncesinde biraz oynadım. Şimdi oyunu size göstermek istiyorum. Şöyle bir tıkladık ve oltamızı attık. Bakalım nasıl balıklar gelecek. Aa, geldi geldi. Şu an bir şey yakaladım, bir şey yakaladım. Gel bakalım buraya. Evet, kayıp balık Nemo'yu yakaladık. Palyaço balığı diyor. Spawn bot. Vay, bot da spamlayabiliyoruz. Şu an benim sahip olduğum botlar da var. Bot da almıştım ben. Mesela şunu spamladım. Evet, bota bindim. Bakın, botla açılarak balık tutacağım. İstersem değişik adalara ve değişik bölgelere gidebiliyorum. Gördüğünüz gibi karşıda yazıyor. Neyse, şuradan bir mesela sallayalım bakalım ne gelecek. İnanılmaz şekilde attığımı söylüyor oltayı ve evet, yakaladım. Değerli nadir bir tür bekliyorum. Conspe Angelfish, melek balığı geldi. Bunların nadirliklerine bakmak istiyorum. Şöyle. Evet, kayıp balık Nemo'muz çok nadir değilmiş. Az önce bulduğumuzda o kadar nadir değil. Daha güzel şeyler, daha böyle ilginç, yani su altının, okyanusun bile belki de bilmediği, tanımadığı balık türlerini yakalamak istiyorum. Balıkçı olduk ya, hadi bakalım. Gel buraya, gel buraya. Karavana gelmesin. Gene Conspe Angelfish geldi. Oo, bir dakika, ben nereden kalktım ben tekneyle? Şuradan kalktım değil mi? Şimdi şansımız daha yüksek. İmleci de iyi basmamız lazım. Klikliyorum. Galiba büyük bir şey geldi. Galaxy Conspe Angelfish geldi bu sefer de. Yani Galaxy olunca ne oluyor pek anlamadım ama herhalde daha güzeldir. Hayır, kötü attım. Çekmek istemiyorum. Ayakkabı çekeceğiz şimdi. Hazır mısınız? Kauçuk bir bot geliyor. Blockfish yeni. Blockfish yeni çıkardık. Şöyle bir enderliğine bakalım ve destansı epik enderlikte bir kiloluk balık çıkardık. Blockfish gerçekten ilginç duruyor. Hoşuma gitti. Düşük seviyede sallayınca oltayı daha güzel balık bulduk. Acaba yine bulur muyuz? Vintage Blue Tag, bu da yeni. Şöyle mükemmel bir şekilde attım. Mükemmel attım oltayı. Gerçekten böyle pahalı bir balık istiyorum. Wow, Blue Banded Goby. Blue Banded Goby.
Uncommon. Bunlar sarı gözüküyor. Acaba daha mı nadirlerden? Sanırım değil. Evet, gördüğünüz gibi bot falan da çıkabiliyor. Çöp de bulabiliyoruz. Yani işin ge-, işin gerçeği çöp de çıkabiliyor. Doğamızı ve denizlerimizi kirletmeyelim. Buradan güzel bir kamu spotu geçeyim ben sizlere. Ona göre ha. Yerinizi bilin yani. Sakın asla suya, denize çöp atmayınız. Şöyle değişik bölgelere gidelim. Yeni adalara, yeni ormanlara gidelim bakalım. Kohana mı yakın bize, Lost Isle mı? Kohana'ya doğru bir gidelim. Bakalım Kohana yolcusu kalmasın. Şöyle bir tekne turu, güzel, hava da temiz. Mis gibi arkadaşlar. Bütün oksijeni içinize çekin. Güzel bir, temiz bir deniz havası alıyoruz. Al-, alıyoruz buradan. Mis gibi, mis gibi. Geldik. Lan nasıl bir giriş yaptım? Bu abi bize bot satıyor. Görmüş olduğunuz gibi özel oyun kartına özel botlar var ve çok pahalı yatlar, tekneler var. Maalesef o kadar paramız yok. Biz şu an fakir rolündeyiz. Gerçekten durumumuz iyi değil. Buradan biraz da sallayalım. Gene mükemmel attım. Şöyle köpek balığı, kılıç balığı falan bulabilir miyiz ya? Balina malina. O kadar büyük bir şey bulamayız herhalde. Gene mükemmel attım. Hayır, kaçırdım. Ekrana bakmadığım için kaçırdım. Benim suçum. Ben yoksa iyi bir balıkçı değil miyim? Acemi balıkçıyım ben. Aa, kollarım niye öyle bir şekilde? Kollarım kırıldı. Bakın kollarım kırılıyor arkadaşlar. Aa, çok değişik bir teknikle atıyorum oltayı. Bu teknik sayesinde wow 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 şey kazandım. Midye gibi bir şey kazandım. Tamam bakalım ya, böyle çark mark varsa olta için falan şimdi şansımızı deneyelim. Belki güzel böyle daha iyi ça-, oltalar çıkartırız, daha güçlü. Narvals'ta yüzmek diyor. Narval ne? Ne? Harika bir şeyler bul falan filan diyor. Tamam abi tamam, anladım ben seni. Gitmek istiyorum. Evet, olta satıyor buradaki abi. Şu şekilde oltaları göstereyim. Mesela şu çok güzelmiş. yüz on beş bin istiyor. Ben balıklarımı satmak istiyorum. Gerçekten çok böyle bir kayda değer balığım yok. Oo, buradan mesela oltama büyü basabiliyorum enchant. dört bin beş yüz tane balık türü varmış. İnanılmaz. Koskoca okyanus, daha fazlası vardır ama çok iyi bir rakam bence böyle bir oyun için. dört bin beş yüz tane balık türü kim nerede nasıl bulacak ya? İnanılmaz. Abi ben itemlerimi satmak istiyorum. Mesela bunu sattırmıyor bana. Ha, sattırıyor. Bunları sattım da arkadaşım benim item dolu. Ben hepsini satmak istiyorum. on dört bin. Bence satmalıyım ya. Bence satmalıyım. Oltam falan. Oltayı falan da satıyormuşum yanlışlıkla. Gerçekten komik olurdu.
Beş parasız burada artık e, işimize bakardık. Ya gerçek anlamda balıkçı olamadan iflas ederdik. Burada volkanik balık adam var. Baharatlı balıklar diyor. Baharatlı yeme- yemekleri severim. Ne? Bu arenada balık gibi. Birkaç tane toplam diyor. Ha, bana özel bir şey. Biraz toplarsam bana özel bir şey verecekmiş. Baharatlı balık dedi. Pek anlamadım. Baharatlı balık ne var acaba? Bakınsanız da böyle gidiyor mağara içeri doğru. Burada bir yerde herhalde baharatlı bir şeyler bulacağız. Şuradan aslında balık tutsam ne olur? Bakalım burada bir deneyeyim. Kanalizasyon gibi bir yer yapmışlar burada. Su yolları yapmışlar. Ma- mağara maden açmışlar. Oraya su yolu çekmişler. Buradan güzel balık düşürebilecek miyiz? Merak ediyorum. Sanırım düşmeyecek. Evet, bunlar hep bizde olan balıklar. Gördüğümüz bildiğimiz balıklar. Daha iyilerini istiyoruz. Gelişmiş türler istiyorum. Gelişmiş türler. Blumato, Clownfish. Kayıp balık Nemo'nun arkadaşı geldi. Hoş geldin. Klik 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 klik. Jennifer Dodybag. Jennifer Dodybag. Sen ünlü biri misin dostum? İsmine bak, Jennifer. Jennifer diye balık mı olur? Yüzebiliyor muyuz peki? Oo, yüzme animasyonu var. Ama oksijen hemen bitiyor ve sonra hasar alıyoruz. Yüzme olayını da yapmışlar. Gerçekten balıkçılık oyununda zaten niye yapmaz? Oo, maden daha da ileri gidiyor. Bakalım ileride ne var? Güzel bir keşife çıktık arkadaşlar. Çok heyecanlı. Oltamı sırtıma koydum. Lokasyon güncellendi. Kohana volkanları. Sanırım buradan su akmıyor değil mi? Lav akıyor. Buraya atlarsam ölürüm sanırım. Tepede ne var? Tepede hiçbir şey yok. Tamam, devam edelim. Abinin öz- istediği özel soslu balıkları, baharatlı balıkları burada bulacak mıyız acaba? Bulabilecek miyiz? Balık adam var. Biri başka volkan gölü. Ve burada da balık tutabiliyoruz arkadaşlar. İşin ilginç yanı lavın içinden balık tutacağım şimdi. Nasıl oluyor bilmiyorum. Balıklar direkt kızarmış olarak geliyor olabilir yani. Büyük ihtimal yağda kızarmış şekilde geliyordur. Volkanik Bezlet. Çok değişik türler yakalıyoruz artık. İyice işi genişlettik yani. Balıkçılık kavramını tamamen değiştirdik ya. Baksanıza volkanik balık ya taşlaşmış artık kızara kızara. Kömür olmuş. Bunu nasıl yiyeceğiz? Başka tür çıkıyor mu diye merak ediyorum. Bakalım volkanik Bezlet'ten başka. Wolville Tank. Evet, değişik çıkıyor mu? Bunlar nadir nadir. Sıradan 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 sıradan. Come on come on come on. Balıklar elimize alıp ne yapıyoruz? Böyle gösteriyor muyuz arkadaşlar? Baksana ben ne buldum. Sende bundan var mı? Falan gibi mi? <laughs> Hava atıyoruz. Oo, perfect. Biraz daha lavlı balıklar toplayalım ya. Değişik değişik türler. Aman ha, çok sıcaktır, yerken dikkat edin diye de uyarı geçelim insanlara. Diliniz yanmasın yerken. Perfect. Şöyle çok nadir bir volkan balığı yakalasam çok güzel olur. Arkadaşlar hep aynı balık çıkıyor. Şanslar çok düşük olması lazım. Güzel balık çıkartamadık. Tamam, aynı şeyler çıkıyor. Bir tane de aşağıda geniş lava havuzuna atmak istiyorum. Olta.
Şurası farklı yol mu? Şurası farklı mı geldiğim yer? Burası farklı bir yol. Bu böyle bir yerden gelmedim bu arada. Aa yok, balık arenası değilmiş burası. O arenada, o alanda balık yokmuş. Nasıl yok anlamadım. Yanına atıyorum, burada balık var. Evet, aynı şeyler çıkıp duruyor. Devam edelim. Parkur var. Ufak bir. Yani şuradaki parkurda yapamasaydım gerçekten rezil olurdum. Ben burada ağlaya ağlaya çıkardım herhalde arkadaşlar. Ama o kadar da değil, yapıyoruz yani. Yeni güncellendi lokasyon Kohana'dayız. Hayalet köpek balığı etkinliği başlamış. Nerede hayalet köpek balıkları? Hayalet köpek balığı yakalayabilir miyiz? Şurada gösteriyor ama burada yok mudur acaba? Hadi bakalım, biraz daha şöyle şansımızı attık, bakalım ne geliyor. Sıradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın yan tarafta görevlerimiz açılmış. Sanırım aldığımız abiden dolayı görevler açıldı. Bir tanesinde yüz elli tane balık yakalamamız gerektiğini söylüyor. Diğer görevlerde ise lava butterfly türünü yirmi kere, magma gobi'yi beş kere ve lava fin tuna'yı bir kere yakalamamızı istiyor. Ha, bunlar lavlı balıklar, içeride yakalamamız gerek. Bir tane yakalamasını istediği e, zor bulunan enderlikte. Neyse, yüz elli tane balık yakalama görevini bir yapmaya çalışalım. Belki yaparız ya. Yani o kadar sabrımız varsa yaparız arkadaşlar. Beklersek bekleriz yani. Balıkçılığın temel ilkesi nedir arkadaşlar? Sabır. Sabreden balığını yer. Yani bazen üç dört saat beklesen de bir şey yakalayamayabilirsin ama işin sonunda bir beş dakika daha durduğunda belki de kovan dolar. Sabır işi. Tamamen sabır işi balıkçılık. Şu an görev yapmaya çalışıyoruz. Görevlerimizi bakalım bitirebilecek miyiz? Bitirebileceğimize inanıyorum. Ben usta bir balıkçıyım çünkü ben çok iyi balık yakalarım. Onu söyleyeyim. Acaba bu görevlerin sonunda ödül olarak ne veriyor? Veya görev ödülü var mı? X P falan da kazanıyor olabiliriz. Sarı, yeşil enderlikte, mavi enderlikte buluruz. Daha mor bile bulamadık. Acaba bu tıklama olayını, klik atma olayını çok hızlı yapsam güzel bir şey yakalar mıyım? Şu an onu deneyeceğim galiba. Evet, hadi bakalım deniyoruz. Yani yine çok hızlı yakalayamadım ama daha hızlı yakaladım ve değişik bir balık geldi. Çünkü klik sayımız, hani tıklama sayımız da gözüküyor orada. Ne kadar az tıklarsak daha iyi bir şey mi yakalarız acaba bilmiyorum. otuz iki tane balık yakaladım. Daha yüz yirmi sekiz tane yakal yüz on sekiz tane daha yakalamam lazım. Devam edelim bakalım, dolaşalım etrafı. Burada biri ateş yakmış. Ateş başında balık keyfisi kimse yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Videoların devamı için ve istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Hepsini oynuyoruz. Şöyle bir şimdi ateş başında sohbet muhabbet etmek ne zarardı değil mi dostlar? Keşke hep birlikte olsa, hep birlikte oyunlar oynasak. Şu görevini aldığımız abi bir gidelim. Belki görevini yapmışızdır ya, emin değilim.
Tarif vereceğinden bahsediyor ama bakalım şu volkanik. Bunu, bu abinin görevi sanırım Spicy Fish, yani üç ayrı bölüme ayrılan görev. Ben biraz daha mağarada lavlı balıklardan tutmaya çalışacağım. Şansımız bol olsun. Bakalım ne çıkacak. Evet, yine lavın başına geldik. Sıcağın başında balık avlamaya çalışıyoruz. Çok fazla yanmadan, pişmeden bu işi yapacağım, yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, Rockform Cardinal. Çok değişik bir balık buldum. Yeni özel bir balık buldum dedi. Lavın içinden bakalım. Evet, Rockform Cardinal. Değişik bir balık. Değişik bir lav balığı. Çok sıcakmış ama ben bunu nereye koyacağım? Cebime mi koydum? Yanıyorum. Ama görevde Rockfanyal balığı istemediği için ilerleme kat edemedik. Sağlık olsun. Devam edelim bakalım. Şansımız bol olsun. Balıkçılar bir şey diyordu ama unuttum. Karavana mı diyorlardı? Ne diyorlardı? Haydi bismillah diyelim o zaman. Değişik bir animasyon girdi. Ne oluyor şu an? Oo, inanılmaz bir balık yakaladım. İnanılmaz bir balık yakaladım. Animasyon girdi, gördünüz mü? Bir dakika, buna bakmamız lazım. Arkadaşlar, ilk defa kırmızı enderlikte bir balık buldum. Blue Flame Ray mitik enderlikte. Mistik bir balık buldum. doksan iki kilo geliyor ağırlığı. Ey maşallah diyebiliriz buna. Gerçekten kocaman bir balık buldum. Özel animasyon girdi. Büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Ama görev iste görev görev içerisinde istediğim bir balık de-, ol, değildi. Yine de çok mutlu etti tabii. Bayağı nadir bir balık. Devam edelim. Dostlar, hala atmaya devam ediyoruz. Yakalamaya devam ediyoruz balıkları. Görmüş olduğunuz gibi görevi tamamlamam az kaldı. yüz elli tane balık yakalayacağım. Çok az kaldı. Onun dışında diğer taraftaki lava, butterfly ve magma gobi'yi de ya-, yarıya getirdim hemen hemen. Fakat bulmak çok zor. Değerlikleri çok yüksek. Mesela bir adet lava fin tuna yakala diyor fakat çok zor. Onun da nadirliği bayağı bir yüksek. Devam ediyorum. En azından bir görevi bitirdiğimde kaldığımız yerden devam edeceğim. Görevi teslim edeceğiz. Görevi teslim edeceğiz hep birlikte. Magma Gobi'yi tamamlamayı başardım. Umarım değerleri de bir an önce gelir. Evet, son iki tane daha yakalayacağım arkadaşlar. yüz elli tane balık yakalamış olacağım. Sanırım o görevi teslim edebileceğiz. Onun, onunla birlikte aynı zamanda da on beş tane butterfly bulabildim. Fakat daha da ötesi yok maalesef. Diğer görevi yapamayacağız. Baharatlı balığı. Ama yüz elli tane balık yakaladım. Şimdi gidip bu görevi teslim etmek istiyorum. İşap bir narval yazıyor. Onu ne olduğunu çözmedim. Görev mi değil mi göreceğiz.
Geliyorum. Koana geldim. Evet, Narval'dan almıştık bu görevi. Şimdi bakayım, vermeye çalışayım. Evet, görev veremedim. Fish up bir narval ne demek acaba? Onu çözmem gerekiyor. Evet, narval'ın ne olduğunu bilmiyorum. Narval bulmam lazımmış bunu ama. Bunlarda mı narval var acaba? Oo, bu oltayı alsak mı arkadaşlar? Paramız yetiyor. Arkadaşlar sanırım narval bir insan, bunun arkadaşı. Yani onu bulmamız gerekiyor ta- diye tahmin ediyorum. Biraz dolaşacağım o yüzden. Bakalım narvalı bulmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, Koana bölgesinde Yanardağ yanında bu videonun sonuna gelelim. Narval'ı bulamadım fakat bir sonraki bölüm bu görevlerin hepsini yapacağız ve oradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beğenip yorum, yorum yapıp beğenip unutmayın. Hoşçakalın.